Tr724 YouTube kanalında Yavuz Altun'un Yeniyi inşa edemeyince eskiden kurtulamazsınız başlıklı yazısını dinliyorsunuz. 2002 yılında ABD ordusu Afganistan'a girdiğinde yönetimde Taliban vardı. Dar bir kadroydu. Popüler iradeye değil, kaba kuvvete dayanan bir azınlık iradesiydi. 2021 yılında ABD ordusu Afganistan'dan çekilirken yine yönetimde Taliban var. 70 bin kişilik bir militan grubu, jargondaki adıyla devlet altı yapı başkent Kabil'i kan dökmeden ele geçirdi. Karşısında duracağı varsayılan 300 bin kişilik modern Afgan ordusu savaşmadı bile. Elbette işin askeri, teknik detayları var. Mesela ABD'nin hava desteğini kesmesi, mesela bu modern orduyu idare edenlerin işbilmezliği, mesela ABD'nin başından beri desteklediği Kuzey İttifakı'nın Taliban'dan bile daha dar bir grup olması. Ama ortada bir Taliban gerçeği var ve bunu etraflıca düşünmek gerekiyor. Barbarlık söylemi bir gerçeği yansıttığı kadar başka bir yığın gerçeği de örtüyor. Dünyayı iyilerle kötülerin savaşı şeklinde okumak, kendinizi iyiler kategorisine koyuyorsanız moral açısından rahatlatıcı. Fakat kötüler dediğiniz grubun tamamen aklını kaçırmış deliler olduğunu varsaydığınızda onunla mücadele edemez hale geliyorsunuz aslında. ABD gibi bir süper güç için bu pek sorun olmayabilirdi. Terörist damgasını vurduğu herkesi ezip geçeceğini düşünebilirdi. Ancak 2001'den bu yana dünya çapında gösterilen gayretler, küresel terörle mücadele etmek bir yana, dünyayı daha da güvenlik merkezli bir noktaya taşıdı. El-Kaide'nin modernize ettiği terör yöntemleri IŞİD'le birlikte farklı noktalara taşındı. Dahası, en liberal insanlar bile terör karşısında pek çok özgürlüğü feda edebilecek duruma geldi. Politikacıların her türlü problem karşısında önce silahına davranması, terörü gerçekten mümkün kılan şartlarla mücadeleyi de haliyle zorlaştırıyor. ABD'nin Afganistan'da ve Irak'ta ve hatta Suriye'de anlamak istemediği de bu. Ahlaki üstünlüğüne çok fazla güvenen Batı liderliği, kendi ülkelerindeki orta sınıf ahlakıyla dünyanın geri kalanındaki insanların yaşadığı şartların eşitlenemeyeceğini bir türlü göremedi. Taliban'ı, IŞİD'i ya da bir başka silahlı barbar grubu yeterince çirkin, yeterince öcü gösterirse yereldeki insanların da desteği çekeceğini varsaydı. Neticede Afgan halkı neden Taliban yerine Amerika destekli modern bir hükümeti tercih etmesin ki? Burada Taliban'ın kan döken, vahşice katliamlar yapan, kadınları baskı altında tutan, küçük çocuklara tecavüz eden militanlara sahip olduğu gerçeğini bir kenara koyalım demiyorum.
Bu mümkün değil ama yıllarca Taliban'a barbarlar diyerek halkta aydınlık bir gelecek umudu yeşertip ardından Taliban'la Katar'da masaya oturup birden arkanıza dönüp gidiyorsanız burada yalnızca bir diplomatik başarısızlıktan bahsedemeyiz. Bakın bu dünyanın her yerinde böyledir. Eğer bir sistemin, bir yönetimin, bir grubun kötü olduğunu iddia ediyorsanız ve bu ön kabul üzerine müdahalede bulunuyorsanız daha iyisini ortaya koymak ve yaşatmak zorundasınız. Yoksa kötü dediğiniz şey gerisin geriye gelir. İnsanlara artık neden bununla mücadele etmiyorsun diyemezsiniz. Fransız ihtilalinin ardından Ancien rejim denerek eskiye ait ilan edilen monarşi, ihtilalin liderliğini yapan kadroların birbirine düşmesi, sokaklarda terör estirmesi ve bir anlamda vaat ettikleri yeniyi kuramaması sebebiyle Napolyon Bonaparte'la birlikte yeniden ihdas edilmişti. Evet, bir şeyler değişmişti ama baskıcı, otoriter imparatorluk geri dönmüş, ihtilalcilerin hayalindeki demokrasi kurulamamıştı. Nitekim Fransa'da çalkantılar yıllarca sürecek, 20. yüzyılın ortalarına kadar da adam akıllı bir sistem inşa edilemeyecekti. Fransa burada şanslı bir örnek. Zira bütün bu çalkantıları yaşarken koloniler sayesinde muazzam bir zenginliği evirip çevirebiliyor, aynı zamanda güçlü burjuva sınıfı sayesinde siyasi başarısızlıklara rağmen ayakta kalabiliyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndaki Nazi işgaline karşın savaş sonrası toparlanabilmişti çünkü Batı İttifakı içindeydi, sosyal, kültürel sermayesi vardı. Bazen devrim yaptığınızı zannedersiniz fakat Çar rejimini yıkıp yerine Stalinist rejimi kurarsınız. Padişahı devirirsiniz fakat yerine Kemalist kültü yerleştirirsiniz. Toplumların daha iyi eğitim alacağı, ekonomik refaha ulaşacağı, gelecek nesillerin geçmiştekileri geride bırakacağı sistemler kuramazsınız. Eldeki hazır araçlarla toplumları idare etmeye devam eder, bu arada geçmişin hayaletinden de bir türlü kurtulamazsınız. Afganistan gibi bir ülkeye gidip Taliban'ı eski rejim ilan edecekseniz yerine işleyen bir sistem kurabilmeniz gerekir. Çünkü Taliban basitçe bir terör örgütü değildir. Dünyanın en yoksul ülkesine, belki de en gelişmemiş topraklarda zorluklar içinde yaşayan insanların devlet namına gördüğü tek örgütlü yapıdır belki de. İnsanlar modern devlet imkanlarına ulaşamadığında, en basitinden adalet, sağlık, eğitim gibi hizmetlerden mahrum kaldığında Taliban onlara el uzatan tek grup. Bakın sadece Taliban gibi ideolojik bir örgüt değil, Latin Amerika'daki uyuşturucu kartelleri bile kontrol ettikleri mahallelerde düzen sağlayıcı aktör olarak devletin yerini alabiliyor. Hatta Latin Amerika ülkeleri koronavirüsle mücadelede bu silahlı çetelerin yardımına bile başvurdu. Bir dönem Suriye ve Irak'ın neredeyse yarısını kontrol eden IŞİD de kendisini yozlaşmış, işlerliğini kaybetmiş yerel yönetimlerin alternatifi olarak sunuyordu. Düşünsenize, hiçbir hizmet vermeyen ama bir şekilde sizi yönettiğini iddia eden insanlar Gelip her şeyinize ortak oluyor, zor kullanıyor ve bu arada farklı bir grup geliyor. Eğer onlara itaat ederseniz çöplerinizin toplanacağını, sağlık hizmeti alacağınızı, çocuklarınızın iptidai şartlarda olsa bile eğitim göreceğini, yeme içme gibi temel ihtiyaçlara kolayca ulaşacağınızı söylüyor. Kolayca, ilkeli ve tavizsiz bir biçimde hayır siz barbarsınız, sizinle işbirliği yapmayız diyebilir misiniz? Hele bilmem kaç nesildir o şartlarda yaşıyor, kaç evladınızı savaşlarda kurban vermiş durumdaysanız. Afganistan'da 20 yılda değişmeyen şeylerden biri de bu yoksulluktu. 2007'de %36 olan yoksulluk oranı 2020'de %47'ye çıkmıştı. Amerikan desteğiyle kurulan hastaneler, okullar, barajlar doğru düzgün işlemiyordu. Modern devlet, demokrasi, eşitlik gibi prensipler insanlar onları yaşatabilecek refaha, kafa rahatlığına sahipse anlamlı. Bugün gelişmiş ülkelerin eğitim seviyesi bile demokrasilerin sağlıklı işlemesi için yeterli olmayabiliyor. Manipülatif haberlere, alenen söylenen yalanlara karşı ortalama batılı ülke vatandaşı bile savunmasız kalabiliyor. Nitekim Brexit kampanyasında da, Donald Trump'ın 2016 kampanyasında da gördük. Halen de 2020 seçimlerinin çalındığını düşünen milyonlarca Amerikalı var. Bunlar sadece politik manevralar değil, demokrasinin temelini dinamitleyen, özgürlükleri kolayca rafa kaldırabilecek potansiyelde tehlikeler. Böyle bir durumda Afgan halkından kahramanlık beklemek, hele ki yıllarca o topraklarda yaşayıp yeniyi inşa etmedikçe adaletsiz bir tutum. 19. yüzyılın sömürgecileri de kontrol ettikleri topraklardan çekildiklerinde arkalarında adeta hadım edilmiş toplumlar bırakmışlardı. En barbar, en karanlık, en kötücül sistemler bile belli oranda belli ihtiyaçlara cevap verebildiği sürece hayatta kalırlar. Mafya babaları devletin sağlayamadığı adaleti sağladıkları için, dolandırıcılar insanların pastadan yeterince pay alamadıkları düşüncesini tatmin edebildikleri için, diktatörler kaotik dünyada bir düzen, güçsüzler için kendini güçlü hissetme imkanı vaat ettikleri için ayakta kalırlar. Onları def etmenin yolu, ortaya işlerliği ve sürekliliği olan, herkese faydası dokunabilecek alternatifler ortaya koymaktır. Yeniyi tam teşekküllü bir biçimde kuramazsanız eski hortlayıp duracaktır, diyor Yavuz Altun TR724'deki köşesinde.